Değerli gençler, Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ebeliği anlatacağız. Ebelik için de çok değerli bir hocam Selma CENK hanımefendiyi çağırdık. İnşallah ebelikle ilgili bütün merak ettiklerinizi anlatacak. Öncelikle ben ebelikle ilgili sayısal verileri bir söyleyeyim. Atama durumunu, kontenjanın kaç olduğunu, kaçıncı binle girdiğini anlatayım. Ondan sonra artık Selma hocam merak ettiklerimizi söylesin. Ebeliğe baktığınız zaman gençler lisans ebelik bu sene bin kişi, en son atamada bin kişi atanmış. E, taban puan altmış beş, tavan puan en yüksek puan seksen yedi. K P S S'de seksen yedi alan kişi, altmış beş alan kişi atanmış. altmış beş ile Şırnak'a atanmış, seksen yedi ile Hatay'a atanmış. Geçen sene kontenjan üç bin iki yüz yirmi altı iken bu sene üç bin yedi yüz elli yedi ve en son Yozgat Bozok Üniversitesi'nden iki yüz kırk bin altı yüz elli dört ile girmişler. Şimdi fazla uzatmadan sözü biz Selma Hocama verelim. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Hocam öncelikle davetimi kabul ettiğinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Şimdi gençlerimize çok faydalı bilgi vereceğinizden eminim zaten.
Hocam ben teşekkür ediyorum. Çok
Şimdi Selma Hocam'la beraber biz çalıştık.
eminim.
Mesai arkadaşı çok pozitif biridir. Gerçekten öyle. Az sonra da göreceksiniz zaten. Hocam kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Evet, ben Selma CENK. Ee, özel bir e, sağlık kolejinde meslek öğretmeni olarak devam ediyorum. Evet, senin de söylediğin gibi beraber mesai arkadaşlığı da yaptık çok e, severek. E, halen çalışmaya devam ediyorum. Öncesinde e, Sağlık Bakanlığı'ndan emekli oldum. E, özel bir sektörde de çalışmaya devam ediyorum. E, kendim ebelik e, çıkışlıyım. E, Sağlık Meslek Lisesi e, ebelik bölümü mezunuyum. O yüzden e, böyle bir güzel mesleği gençlerimize tanıtmak, tanıtıyor olmak ya da kafalarındaki endişeyi gidermek, eğer giderebilirsem çok memnun olurum. Çünkü çok elzem mesleklerden biri ebelik mesleği.
Hocam şöyle bir ebeliği biraz tanıtın. Gençler gerçekten çok merak ediyor.
Evet, şimdi aslında e, hocam, evet haklısınız.
İlerleyen zaten.
Ebelik deyince e, aklımıza hani sadece doğum yaptıran e, kişi olarak, hani ebenin tanımına da bakarsanız doğum yaptıran kişidir ebe. Hani kafamızda böyle bir düşünce var ama aslında ebelik çok yelpazesi e, geniş mesleklerden biri. E, çünkü e, ebe aslında şöyle kısaca ben hani tanımlayacak olursam e, yaşantımızda e, mucizeye tanıklık eden kişi, e, bir annenin bebeğini daha kendisi görmeden onu ilk karşılayan, e, hayatında belki hayatımızda bize ilk elini uzatan, e, ona ilk sarmalayan, ona ilk desteği veren, yani ilkleridir ebe, bir insan hayatımızda ilklerimizdir ebe. O yüzden meslek olarak çok kıymetli, çok kutsal bir meslek.
E, yani e, doğum süreci e, başlı başına mucizevi bir e, olaydır doğum süreci ve yanınızdaki tek, tek destekçiniz ebedir.
Evet.
O yüzden hani ebelik mesleğini düşünen kişiler ilk önce maneviyatını yaşaması gerekir, hissetmesi gerekir. Yani ben ebe olacağım dediğinde evet, bir insana ilk elini dokunan kişi ebe. Şimdi ebe sadece doğum mu yaptırır dedim. Hayır, ebe sadece doğum yaptırmaz. Ebe e, gebelik öncesi, yani kadının doğum öncesi süreci, doğum süreci, doğumdan sonraki süreç, emziklilik dönemi, hep bunlar ebenin işidir. Aynı zamanda sıfır altı yaş bebeğin izlemi ve takibi, on beş kırk dokuz yaş kadının e, takibi, üreme sağlığı deyince, yani kadın e, üreme sağlığı sistemi, üreme sağlığı deyince aklımıza ebe gelir. Menopoz dönemi deyince kadının yine aklımıza ebe gelir. Ergenlik dönemi deyince aklımıza ebe gelir. Yani ebelik bu süreçte hizmet veren çok kutsal bir meslek diyebilirim.
Çalışma alanı da çok geniş zaten. Şimdi az önce hocam şey dediniz ya, ilk karşılaşma dediniz.
Evet.
E, o duyguyu biraz anlatılmaz belki ama az çok bir ifade edersek ne şekilde ifade ederiz?
Ya aslında evet, doğum süreci aslında ebe için stresli bir dönem, bir süreçtir. Çünkü her doğum bir e, sürprize gebedir. Yani neyle karşılaşacağını e, bilemeden doğum sürecini yönetirsiniz. Evet, öncesinde gebeyi izlemişseniz, takip etmişseniz az çok nasıl bir vakayla karşılaşacağımızı biliriz ama yine de doğum süreci her zaman e, sürprize gebedir.
Evet.
E, doğum artık gerçekleşti. Bebek e, doğdu ve ilk sesini duydunuz. E, tabii ki hiç kimsenin görmediği, annenin babanın ailelerinin sürprizle beklediği bebeği ilk siz, siz gördünüz. Ona ilk siz dokundunuz. E, o, onun dünyaya gözünü açtığında size göremiyor belki ama yine ilk karşılaştığı kişi sizsiniz. Tabii ki bu çok maneviyatı çok yüklü bir duygu. Zaten bu duyguyu, bu hissi yaşayamıyorsanız ebelik mesleğini zaten hani severek yapmak gerekir. Yani bu süreci, şu anki anlattığım süreci, o bebeğe dokunmak, e, belki hayatta tutunacak, tutunamayacak her bebek, evet çoğunlukla bebeklerimiz hayata tutunur ama bazı bebeklerimiz de sizin hayata tutunmada sizin desteğine ihtiyacı olan bebeklerimiz olur. İşte onlara dokunurken evet iyi ki sen varsın diyor bebek size, sizin sayenizde yaşama tutunuyor. Bu çok muhteşem bir duygu. Ee, o yüzden hani ebelik mesleğini e, gerçekten isteyerek, severek yapılıyorsa e, mesleki hazzı çok yüksek bir meslek diyebiliriz.
Anladım hocam. Gerçekten ya bu duyguyu e, tabii ki erkekler ebe olamıyor, şimdiden söyleyelim.
Evet.
Yani <laughs> kızlar oluyor.
<laughs> Bizim ülkemizde değil. Bizim ülkemizde değil, evet.
Ya bizim ülkemizde değil, diğer ülkelerde var. Daha önce zaten e, şimdi hemşirelik bölümünde de ilerleyen videolarda zaten bahsedeceğiz de sağlık memuru olarak biliniyordu ama e, bu konuyu bir açıklık getirelim. Beyler siz ebe olamıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Ebe tercih edemiyorlar. Evet, evet.
Evet.
<laughs>
Şimdi hocam ebelik bölümünü okuyan herkes ebe mi oluyor? Az önce aslında biraz açıkladınız da e, bu soruyu şöyle bir iyice bir açıklayalım. Şimdi mezuniyet şartları neler? Tamam. Mezun oldu ama ebelik yeterliği falan diye bir şey var mı? Hangi eğitimlerden geçmesi gerekiyor birinin ebe olabilmesi için?
Şimdi, şimdi e, günümüzde artık lisans mezunu biliyorsunuz. dört yıl üniversite mezunları artık ebe olabiliyor. Yani eski yıllarda, yani ben örneğin liseyi bitirdiğimde direkt ebe olarak atanabiliyordum. Ancak günümüzde e, lisans mezunu, üniversiteyi bitirenler e, tabii ki e, günümüz gereği, uygulamalar gereği K P S S sınavları aldığı puana göre, siz biraz önce açıkladığınız puanların durumunu. Evet, bu puanı alan kişiler direkt ebe olarak tayin olabiliyor. Yani al, lise, e, üniversiteden aldığı diploma ona ebe olma yetkisini veriyor. Birazdan konuyu biraz daha açacağım. İşte üniversitede doğum yaptırma sayısı falan filan okullara göre değişiklik gösterse de ama önemli olan şu, üniversiteyi bitirdiği üniversite diplomasıyla e, direkt artık özelde ya da devlette ebe olmaya hak kazanıyor. Ha, bunun üstüne üniversiteyi bitirdikten sonra atanır ya da atanmayıp tercihen e, akademik kariyer yapmak istiyorsa yine bunun önü de açık. Yani üniversitelerde e, yüksek lisansa, işte doktoraya kadar, e, doçent profesöre kadar önleri açık akademik kariyerde yapabiliyorlar. E, ebelerin e, üniversite mezunla direkt atamaları oluyor. Dediğim gibi K P S S'ye girip devlete atanıyor ya da özel sektörde e, üniversite diplomasıyla direkt e, ebelik ünvanıyla işe başlayabiliyor. Bunun haricinde e, şu son zamanlarda, birazdan konudan belki biraz daha iyi bahsedeceğim. E, doğum koçluğu denen e, bir sistemle ekstra bir sertifika alarak, ebelere has bu, ebeler yap-, e, yapabiliyor bunu. Doğum e, koçluğu sertifikası alarak da gebelik ve doğum sürecini yöneteceği bir klinik açabiliyor ve e, ayrıyeten bu, bu kulvarda da ilerleyebiliyor. Günümüzün yeni e, ebelere iş e, alanı açmış durumda bu meslek.
Staj nerede yaptılar hocam? Okullarda mı yapılıyor yoksa başka bir yere gönderiliyor mu öğrenci?
Şimdi e, her üniversitenin e, her üniversitenin e, uygulaması farklı ama e, birinci sınıf, yani üniversiteye başladıktan sonra ikinci dönemde, yani birinci sınıfın ikinci döneminde staja başlayan e, üniversiteler var. Ama ikinci sınıftan sonra mutlaka e, staja başlanıyor. E, üçüncü sınıfa geldiğinde e, doğumu izleme Yavaş yavaş doğum müdahalelerine başlayarak üçüncü sınıfta bu sürece başlıyor. dördüncü sınıfta artık doğum yaptırabilme e, al, e, alanına geliyor ve e, yaklaşık kırk doğum günümüzde yaptırarak mezun olarak e, iş hayatına başlaması gerekiyor. Peki nerelerde staj yapıyor? E, genellikle hastanelerin kadın doğum ve doğum odası bölümlerinde. E, ikinci sınıftayken de e, biraz sonra iş alanlarından bahsettiğimiz zaman yine bahsedeceğiz. E, ikinci sınıftayken de aile hekimlikleri, yani eski adıyla sağlık ocağı, şu an aile hekimliklerinde de halk sağlığı stajı yapıyorlar. üç ve dördüncü sınıfta da hastanede doğum ve doğum odasında, aile planlaması kliniklerinde, gebe polikliniklerinde, e, lohusa e, servislerinde stajlarını tamamlıyorlar.
Yani birebir zaten burada uygulama olarak gördükleri için çok şansları çok yüksek zaten. Orada eğitimlerini daha iyi alabiliyorlar.
Hı hı. Evet, evet. Yani şimdi bu meslek İsa Hocam e, uygulamaya dayalı bir meslek. Biliyorsunuz sağlık sektörü, sağlık sektöründe hemşirelik ve ebelik e, en ön e, saflarda yer alan, e, beşikten doğum e, mezara, insan hayatında beşikten mezara her an ihtiyaç duyduğumuz her iki meslek grubu bunlar. Şimdi ebelik ve hemşirelik omuz omuza çalışan iki meslektaştırlar. Ee, ebeliğin şöyle bir farkı var. Yani hemşirelikle şöyle onu bir ayırmak istersem.
Onu zaten soracaktım da en azından cevaplıyorsunuz. Aradan onu da çıkartıyoruz.
Ha, evet. Şimdi hemşirelik, ebelik doğum yaptırmakla tam yetkilendirilmiş bir meslek. Yani şunu demek istiyorum. E, ebelik, hemşirelik, efendim e, fizyoterapist olsun, sağ, e, A T T'ler olsun, genel anlamıyla sağlık personeli, yardımcı sağlık personeli olarak tanımlanırlar. Hemşirelik e, iki bin yedi yıllarında hemşirelik e, meslek tanımı aldı ama diğerleri yardımcı sağlık personeli olarak tanımlanırlar ve hekimin gözetiminde, hekimin yetkisiyle çalışırlar. Ama ebelik, bunları ayırıyorum o sağlık, yardımcı sağlık personelinden ebeliği.
Evet.
Ebelik hekim olmaksızın doğum yaptırabilir. Yani tam yetkilidir doğum yaptırmada. Bir hekime ihtiyacı yoktur. Tam yetkilidir. Yasalar, yasalar olarak tam yetkilidir. Doğum yaptırabilir. Gebeyi takip edebilir, doğum yaptırır ve doğum sürecinde doğum olmuyorsa epizyotomi dediğimiz kadına kesi yapabilir. Yaptığı kesiyi tamir edebilir. Buralar tam yetkilidir yasal olarak. Diğer mesleklerden farkı budur. Yani kendi başına bir eve gidip yanında hekim olmadan doğum yaptırabilir, doğum kliniği açıp doğum yaptırabilir. Yani yetkilendirilmiştir. Diğer meslek, yardımcı mesleklerden farkı e, budur ebeliğin.
Bu.
Evet, e, diğer soruları alayım.
Hocam şimdi ebeler hemşire olarak çalışabiliyor mu peki? O ayrımcı da var zaten de.
Ebe, evet, e, ebeler ola gele, yani günümüze kadar ebe hemşire omuz omuza çalışıyorlar demiştim. Yani e, hemşire ve ebe tedavi hizmetlerinde, koruyucu hizmetlerde beraber omuz omuza çalışırlar. E, serviste hemşireyi çalıştırabilir. Birazdan yine meslek ayrımında buraya geleceğim. Ama mesela bir hemşire doğum odasında çalışamaz. Çünkü doğum odası tamamen ebenin yetki alanıdır. E, kadın doğum klinikleri keza böyledir. E, bir tedavi hizmetinde yer alır. Yani hasta hekimin öngördüğü tedaviyi uygular, planlar, takibini yapar, izler aynen hemşirenin olduğu gibi. O yüzden ihtiyaç olduğu anda, örneğin bir ilçe devlet hastanesini düşünelim. Oraya tayin olduk, ebeyiz ve hastanede yeterince hemşire sayısı yeterli değil. Bu zaman oranın yöneticisi ebeyi hemşire alanına çekip orada konumlandırabilir. Bu alanda birlikte çalışabilirler.
Bayağı bir geniş.
Yani çalışan personel sayısına göre bunlar değişebiliyor.
Hocam peki az önce aslında aralarda hep söyledik, iş imkanlarını da söyledik de şöyle bir iş imkanlarını özetlersek tekrar bir üzerine düşelim. En azından bu kısmı da izleyenler daha net bir cevap almış olur. İş imkanları peki neler hocam? Hem devlette hem özelde. Devlet zaten söyledik. Yani her sene ataması yüksek bir bölüm ve atama puanı da o kadar yüksek değil gençler. Özellerde e, koçluktan, doğum koçluktan herhalde ne do, doğula mıydı?
Evet.
Öyle bir şeydi herhalde yanlış.
Doula. Evet, doğru. Evet, haklısınız. Evet. Şimdi hocam aslında ben e, kendim de bir meslek lisesi öğret, sağlık meslek lisesi öğretmeni olarak aslında hep şunu e, şunu görüyorum. Günümüzde böyle ne yazık ki. Şimdi çocuklar, gençler e, meslek seçerken günümüzde e, atamasının en iyi olduğu meslek e, seçmek durumunda kalıyorlar ne yazık ki.
Evet.
Ama aslında e, meslek, hani eşimizi ileride anlaşamadığımız eşimizi değiştirebiliriz de işimizi, seçtiğimiz işi değiştirme imkanımız yok. O yüzden bir işi seçerken onu gerçekten yapabilir miyim? Ben bu işi sevebilir miyim? Yani sevdiğimiz işi yapmalıyız. Şimdi ebelik mesleği, hemşirelik mesleği gerçekten bu tür meslekler. Yani e, çok özveri isteyen, merhamet isteyen, insana hizmet verdiği için e, insanlara yardım etme isteği olan bir istek varsa içinizde, yani ben insanlara yardım etmeyi seviyorum diyorsanız böyle bir meslek, önce bu kısımlardan gireyim, sonra nerede çalıştıklarını söyleyeyim. Böyle bir yapıya sahipseniz ya da empati yapabiliyorsanız, E, sabır gerektiren bir meslek. Çünkü e, özellikle e, e, hemşirelik mesleğinde biraz daha bu hani hasta bireyle daha çok ilgilenir. Ebe sağlıklı bireyle ilgilenir.
Hı hı.
İki mesleğin arasındaki farklardan biri de budur. E, ebelik mesleğinde gebe vardır, doğum vardır, bebek vardır. Sağlıklı bireyin işini yapar ebe aslında. Hemşireden buradan avantajlıdır. Hemşire hasta bireyle uğraşır. Şimdi hasta bireyler, hasta bireylerin yakınları, endişe aile, hasta yakınları. Dolayısıyla bunları yönetmek için bir sabır, merhamet, hoşgörü, anlayış, bunların hepsi gerekli. Eğer bunları barındırıyorsak işte bu mesleği seçebiliriz. Ama günümüzde ne yazık ki biraz önce söylediğim gibi e, işi yapabilmekten ziyade atanabilirliğe bakarak meslek seçiliyor. Günümüz belki bunu gerektiriyor. Hani ben bunu da eleştirmiyorum ama hani keşke insanlar sevdiği mesleği yapabilsinler. Hani bunu öneriyle buradan geçmek istiyorum.
Evet hocam.
Şimdi ebelerimiz e, tabii ki birçok alanda yelpazesi çok geniş, çalışma alanı çok iyi ve gerçekten ataması da e, en iyi meslekler arasında. Hani zaten sağlık sektörü hani aç kalınmayacak meslek diyebiliriz. Yani sürekli e,
Yani bitmez yani. Şimdi gençlere defaatle söylüyoruz bunu. Ha, bazı alanlar var, tıkanmış, yığılmanın olduğu alanlar var ama genel itibariyle iş alanının fazla olduğu bir kısım zaten.
evet, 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 kesinlikle iş alanı çok geniş. Günümüzde sürekli hastaneler, şehir hastanelerin gelişmesi, değişen sağlık politikaları, e, e, sağlık alanına gerçekten e, iş olanağı sunmakta. Şimdi ebelerimiz nerede çalışır? Ebelerimiz e, devlette K P S S ile atandığında doğum yaptırılan bütün hastanelerde, doğum evlerinde çalışırlar. Bunun yanında e, tabii ki burada e, ASSAP merkezleri, yani aile planlaması merkezlerinde çalışırlar. E, bunun yanında infertilite dediğimiz kısırlık tedavisinin yapıldığı merkezlerde çalışırlar. Aile sağlığı merkezlerinde aile hekimlikleriyle çalışırlar. Bunun yanında toplum sağlığı merkezlerinde yine burada da çok büyük hizmetler sunulur toplum sağlığı merkezlerinde. Burada konumlandırılırlar. En sağlığın en ucra merci olan sağlık evlerinde, günümüzde yine ülkemizde sağlık evinde çalışan ebelerimiz var. Sağlık evlerinde rol alırlar. Sağlık kabini açabilir. Kendisi yetkilidir, açabilir. Sağlık kabini işletebilir. Sağlık kabininde, kabininde çalışabilir.
Evet hocam.
Yine e, hasta bakım hizmetleri açabilir, merkezleri açıp buralarda çalışabilir. Bunun yanında tıp merkezleri, yani özeldeki bütün sektörlerde, hani doğum hizmeti veren ya da vermeyen sektörlerde yine e, e, aynı hemşirenin konumlandırıldığı gibi tercih edilebilir ebeler, orada da yer bulabilirler. E, biraz önce bahsettim sizinle doula diye, günümüzde güncel en çok doula diye bahsettim ama doğum koçluğu.
Evet hocam.
E, bununla ilgili merkez açabilir ya da kendi evinden home office çalışabilir, e, doğum koçluğu yapabilir. Yine E, özel hastanelerdekilerle anlaşıp bir gebeyi izleyip öncesinde doğumunu doğum evinde, e, doğum hastanesinde yapabilir. E, yapabilir, yapabilir.
Evet.
Yani e, evde doğuma gidebilir.
Bayağı bir gelişti.
Evde kendi doğum yaptırabilir. Hani bu anlamda e, iş alanı oldukça geniş diyebiliriz e, ebelik mesleği için.
Evet hocam.
E, yani e, günümüzde sezeryan doğumlarının çokluğu e, devlet açısından bakıldığında şu anda gündemde olan bir konu. Sezeryan sayılarının azaltılmaya çalışılması. Dolayısıyla sezeryan sayısının azalması ne demek? Normal doğum demek.
Da.
Normal doğum demek aklımıza ebe, yani ebelerin normal doğum yaptırdığını düşünürsek aslında e, devlet politikasında şu anda sezeryan sayısı azaltılıyor. Normal doğuma teşvik varsa ebeler daha çok iş bulacak e, diyebiliriz.
Zaten kontenjan da arttı hocam. Geçen sene ile bu sene arasında yaklaşık yani beş yüz elliden fazla kontenjan arttırımı olmuş. Daha da artacak bilmiyorum.
Evet.
Yani şöyle sağlık zaten bu sene sağlık alanından bayağı bir pandeminin etkisiyle de e, kontenjanlar iyice arttı. Daha da artacak. Yani tamamen sağlık insanla ilgilendiği için iyice artmaya başlayacak.
Evet. Evet, evet, evet.
E, kesinlikle böyle popülaritesinin düşmediği, azalmadığı meslekler arasında.
Evet. Evet, evet. Evet, şu anda günümüzde aile hekimliği çalışması var ve her aile hekimi bir e, aile sağlığı elemanıyla çalışması gerekiyor. Tercihen ebeler tercih ediliyor burada da. E, günümüzde dört bin beş yüze kadar aile hekimliğinin nüfusu var. İlerideki devletin politikasında aile hekimliği nüfusunun üç bine çekilmesi. üç bine çekildiği zaman burada aile hekiminin de artması demek ve dolayısıyla aile hekimi artıyorsa beraberinde yine ebeyle çalışacağı için yine orada istihdam edileceğini de söyleyebiliriz. O anlamda sizin de söylediğiniz gibi yani sağlık sektörü zaten e, bir yandan hastanelerin açılmaya devam edilmesi, aile hekimliklerinin hızla devam etmesi, iyileştirme çalışmaları, e, iş alanlarının e, geniş olacağını söyleyebiliriz.
Hocam şimdi söyledik, iş imkanlarını da söyledik de gençler biraz da maaşı merak ediyor. Yani ücretler genelde <laughs> hangi yönde, nasıl, ne kadar?
Maaş, meslek seçmedeki, evet, meslek seçmedeki kriterlerimizden biri de tabii ki maaş olmalı zaten.
Ortalama olarak hocam. Hı hı.
Sonuçta iş para için çalışılıyor tabii ki farklı düşüncelerimiz yanında.
Yani
Devlette yeni işe başlayan bir ebenin çıplak maaşının yanında bir de döner sermayeden faydalandıkları için dört bin dört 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 buçuk kadar e, bir maaşı ele eline geçebilir e, sağlık sektöründe diyebiliriz. Özelde tabii ki e, keşke herkes devlete mi atansın. Hani devletin tabii ki özlük hakları, maaş yapılandırması tabii ki farklı. Ancak e, özelde de iki buçuğun üst, iki buçuk üç arasında e, maaş e, bulabiliyorlar özel sektörde yine ebelerimiz.
Anladım hocam. Hocam son olarak gençlere tavsiyelerinizi alabiliriz hocam. Yani şimdi ebelik üzerine tavsiye edersiniz.
Şimdi e,
Az önce zaten aralarda hep söylediniz. Ama şöyle bir özetini alalım.
evet. Evet, şimdi aslında hani e, ebelik belki hani şeyinden bahsetmedim. Hani dezavantajı nedir? Ebelik mesleği güzel ama bunun olumsuz yönü var mıdır e, dedim.
Evet.
Şimdi bizim mesleğimizin en olumsuz yönü bana göre e, nöbet, e, çalışma saatleri. E, biliyorsun sağlık e, yardım sağlık personeli, yani sağlık çalışanları haftada kırk saat üzerinden çalışırlar. Ama tabii ki sağlık sektörü geceli gündüzlü bir çalışma olduğu için nöbetli çalışma sistemi, gece çalışmaları, e, yoğun çalışma sistemi var ve ne yazık ki e, bir ebenin e, üstüne düşen e, hasta sayısının fazla olması, yani çalışma koşulları biraz ağır diyebiliriz. E, bir de e, ilk üniversiteye gittiklerinde e, tabii ki sağlık Latince terimlerden oluşur.
Evet.
Belki onları ilk etapta böyle hani bir şey hiç korkmasın. Yani yabancı dil öğreniyor gibidir. Sağlık e, dili vardır, yani Latince öğrenilir. Biraz bunlar hani ilk başta bizi e, zorlayabilir ama alıştığınızda e, tabii ki bir e, tıbbi terimle işinizi yapıyorsunuz. Bu da ayrı bir haz verir. Yani kendi aranızda tıbbi terimlerle konuşuyor olursunuz mesleki olarak. Bu da ayrı haz tarafıdır. E, bir çalışma koşulları bu anlamda biraz sıkıntılı. E, onun haricinde de e, e, çalışma alanlarında tabii ki e, hekimlerle birlikte çalışıyoruz. Bazen hekimler çalışma alanlarımıza müdahale edebilir. E, burada bazı sıkıntılarımız var ama onun haricinde bu bütün sektör, bütün çalışma alanları için geçerli. Sadece ebelere has bir durum değil. Ha bir de şeyi söylemeyi unuttum. Ebelerin çalışma alanlarından biri de bulundukları e, kurumda idareci de olabilirler. Yani sağlık hizmetleri müdürü olma pozisyonları da var. Yani bunu da atlamış olmayayım. Yani öyle bir konuma da gelebilirler. Yani önleri açık arkadaşlarımın. Ben gençlerime şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Ee, biraz önce de söylemiştim. Ee, ebelik mesleğini düşünüyorsak ilk önce kendinize şunu sorgulayın. Yani ben insanlara yardım etmeyi seviyor muyum? Benim e, merhamet duygunuzu, şefkatinizi, sabrınızı, E, sorgulayın. Sağlık işi titizlik gerektirir, e, duyarlılık gerek, dikkat gerektirir. Yani en ufak bir yanlışınız bir insanın hayatına, hayatına mal olabilir. O yüzden önce kişilik olarak kendimizi bir sorgulayalım. Hani biraz önce bahsettim, müthiş duygu yüklü bir meslek ebelik. Yani sevmezseniz yapamazsınız, bebeğe dokunuşunuz çok önemli. O yüzden önce bunu sorgulasınlar. Ben severek yaptıkları bir meslek olsun isterim. Evet, ataması çok iyi diğer mesleklere göre. Sadece ataması iyi diye değil, kendilerini sorgulayarak bu mesleği seçsinler isterim. Onlar için de gerçekten severek yapılarak yapılacak bir meslek. Toplumun bazı ön yargıları olabilir. Hani ebelik mi okuyorsun gibi bazı ön yargılar da vardır toplumda. Bu ebelik mesleğini bilmedikleri için yaptıkları bir ön yargıdır. Aksi halde ebelik mesleğini icra etseler o mesleki hazzı yaşayacaklardır. Benim tavsiyem bu gençlerimize.
Hocam, vallahi hocam ben kendi açımdan çok çok faydalandım, onu söyleyeyim. Ya bilmediğim çok şey varmış.
İnşallah.
Tamam, araştırıyorum, e, öğreniyoruz ama ebeliğin bu kadar geniş kapsamlı olduğunu sizden öğrendim. E,
Evet. Bir ekleme daha yapmak isterim ben. Ebelerin e, normalde bir e, özel bir hastane e, kadın doğum kliniği açabilmesi için, bakın bir özel hastane açacaksınız ve içinde de kadın doğum kliniği açacaksınız. Kadın doğum kliniği açabilmeniz için e, N R P sertifikası dediğimiz yeni doğanın canlandırılması denen sertifikayı alır ebeler. Doğum, e, mezun olduktan sonra alırlar bu sertifikayı. Bu sertifikalı ebesi olmadan doğum kliniği açamaz İsa Hocam. O kadar önemlidir ebelik mesleği.
Anladım.
O yüzden e, ebelerimiz okusunlar.
Anladım.
Okuduktan sonra mesleklerindeki eğitimleri takip etsinler. Gerekli sertifikaları alsınlar. İşte buna doğula, e, doğum koçluğu sertifikası da dahil. Kendilerini donatarak sahaya atılsınlar. Kim tutar onları?
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir sohbet havasında oldu zaten. Yani gençlerimize gerçekten faydalı bir video olduğunu düşünüyorum ben açıkçası.
Evet.
Engin sizden faydalandık.
İnşallah hocam öyle olmuştur.
Ee, çok aydınlattınız.
Evet, gençlerimiz <laughs> teşekkür ederim. Gençleri yönel, yönlendirebiliyorsak, bilgilendirebilmişsem kendi adıma çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim bana da bu fırsatı verdiğin için.
Rica ederim hocam. Hocam görüşmek üzere inşallah ilerleyen videoda zaten hemşirelikle ilgili videoyu da Selma hocamla çekeceğiz. Hocam tekrar teşekkür ediyorum öğrencilerimin adına.
Ben teşekkür ederim hocam. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Olun.
<laughs> Bay bay, görüşürüz.
Değerli gençler, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hedeflerde buluşmak üzere.